Çok keyifli bir manzaradan, harika bir sessizlikten aziz ruhlarımı, cümle varlığı sevgiyle selamlıyorum. Videoma hoş geldiniz. Ah, çok güzel değil mi manzara? Şükürler olsun. Verene, şekillendirene hamdolsun. Aziz ruhlarım, Platon'a iki soru sormuşlar. Muazzam iki soru. Platon da gerçeğiyle iki soruyu cevaplamış. Çok hoşuma gitti. Ee, ve sizlerle paylaşmak istedim. O kadar gerçek, o kadar doğru ki. Belki bir ışık tutar, belki bir pencere açar. Böyle güzel bilgileri sizlere paylaşmaktan çok büyük keyif alıyorum. Hazırsanız anlatmak istiyorum. Öncesinde Platon kimdir? Kısaca ondan bahsedeyim. Platon ya da diğer adıyla Eflatun, Batı felsefesinin temelini oluşturan ve Atina'da akademiyi kuran Yunan filozoftur. Platon'un diyaloglarının çoğu eski öğretmeni Sokrates'i ana karakter olarak öne çıkarır.
Sokrates'in felsefeleri hakkında bilinenlerin çoğu Platon'un diyaloglarından geliyor. Wow! Platon'un hayatına dair merak edilenleri internetten araştırabilirsiniz. Aziz ruhlarım, Sokrates'i de bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Platon'u bilenler vardır, bilmeyenler vardır. İnternet üzerinden araştırmanızı öneririm. Şimdi gelelim Platon'a sorulan iki soruya. Hazır mısınız? Birinci soru. İnsanoğlunun sizi en çok şaşırtan davranışları nedir diye sormuşlar. Platon tek tek sıralamış. Çocukluktan sıkılırlar ve büyümek için acele ederler. Ne var ki çocuklarını, çocukluklarını özlerler. Para kazanmak için sağlıklarını yitirirler. Ya bu çok doğru bir şey, söz. Ya o kadar güzel cevaplamış ki. Gerçekten öyle. Etrafıma ve çevreme baktığım zaman para kazanmak için sağlıklarını yitiren insanlar görüyorum. Para kazanmalıyız ama sağlığımızı kaybedeceğimiz anlamına gelmez. İşte bunu bir amaç olarak değil araç olarak kullanırsak, sağlığımıza dikkat edersek sağlıklı bir şekilde yaşamımızı ilerletiriz. Sonu da çok güzel. <laughs> Para kazanmak için sağlıklarını yitirirler ama sağlıklarını geri almak için de para öderler. Ne kadar önemli. Para kazanmak için sağlığımızı yitiriyoruz ve sonrasında da geri almak için de birçok para ödüyoruz. Çok doğru. Yarından endişe ederken bugünü unuturlar. Evet. Geçmiş ve gelecek ruminasyon kaygısından dolayı bugünü unuturuz. Dolayısıyla ne bugünü ne de yarını yaşarlar. Hiç ölmeyecek gibi yaşarlar. Ancak hiç yaşamamış gibi ölürler. Çok güzel. Hiç ölmeyecek gibi yaşarlar. Ancak hiç yaşamamış gibi ölürler. Birinci sorunun Cevapları gönül kulağımızla dinlersek, dikkatli dinlersek çok iyi anlayabiliriz ve yaşamımızda da hayata geçirebiliriz. Sıra gelmiş ikinci soruya. Peki sen ne öneriyorsun? Bilge yine sıralamış. Kimseye kendinizi sevdirmeye kalkmayın. Yapılması gereken tek şey sadece kendinizi sevilmeye bırakmaktır. Evet aziz ruhlarım. İstiyoruz ki e, sevilelim. Sevilmediğimiz zaman kendimizi değersiz hissediyoruz. Ama aslında sevilmeye kendimizi bırakmamız lazım. Önemli olan hayatta en çok şeye sahip olmak değil, en az şeye ihtiyaç duymaktır. Çok önemli. Önemli olan hayatta en çok şeye sahip olmak değil aziz dostlarım. En az şeye ihtiyaç duymaktır. Ya çok güzel değil mi? Muazzam. Yüreğine sağlık Platon. Yüreğine sağlık. Allah senden razı olsun. Sayende bunları bilsek de bilmesek de çok güzel bilgilendik. Ah. Yaşamımız çok değerli. Hayatımız, anımız çok değerli. Para kazanmak için anı kaybediyoruz. Yaşamı kaçırıyoruz. Sağlığımızı kaybediyoruz. Belki bunları geri kazanmak için geç kalabiliyoruz. O yüzden aziz ruhlarım, hayallerinizin peşinden koşun. Anı kaçırmayın. Geçmiş ve geleceği bırakın. Anı yaşayın. Yaşam da ölüm de andadır. Ne geçmişte ne gelecekte. Kaygıya gerek yok. Sen planlarını yap tabii ki. Ama kaygı çalıştırma. Bırak her şey olması gerektiği gibi gider. Ama çabanı ver. İyi sonuç için çabanı ver.
Ne der Hazreti Allah? Ben kulumun kaderini çabasına bağlı kıldım. Kaderin senin ellerinde. Onu sen şekillendirirsin. Güzel varlık. Hayat çok güzel. Yaşam çok güzel. Nefes almak büyük zenginlik. Yaşa bunları. Yaşa. Hayallerimin peşinden koşmamın sonucu bakın delili. Şu an harika bir manzaradayım. Karavanımdayım. Gece burada kaldım. Sabaha böyle bir manzarayla uyandım. Çok çabaladım. Çok çalıştım ama sağlığımı asla ertelemedim. Sabrettim. Hayallerimin peşinden koştum ve şu an sonuçtayım. Güzel aziz ruhlarım. Sizleri seviyorum. Yeni, yeni yılınızı kutluyorum. Yeni yıl bizlere, sizlere bol huzur, bol sağlık, bol para, <laughs> bol uyanış, bol farkındalık bir yıl olsun. Huzurla kalın, aşkla kalın, sevgiyle kalın, manevi değerlerinize sahip çıkın. Evreni unutmayın. Peygamber Efendimiz'i unutmayın. Kendinizi unutmayın. Huzurla kalın. Benim güzel aziz ruhlarım. Hadi şimdi şu manzaraya bırakalım kendimizi. Sessizlik ve manzara. Huzur dolu, huzur.